Tabii ki de anneciğim, dürbün değil. Bak şimdi buradan ne çıkacak sana. Gel bakalım. Şöyle açalım şunu.
Ne bu?
Aa, içindeki çıkmıyor. Heh. Şimdi içindekini çıkar bakalım.
Bu ne?
Sihirli duvar kağıdı. Ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Bak şimdi Efeciğim. Gel. Kalk. Çık duvara. Tut bakalım bunu duvara. Duvara tut tut tut, yapıştır Efe. Yapıştır anneciğim, yapıştır yapıştır yapıştır.
Hani?
Şimdi bundaki sihir nerede diyorsun değil mi? Bak Efe. Duvarımıza tamamen yapıştı değil mi?
Hı hı.
Ha?
Duvar kağıdını çekmesin.
Hayır, bekle şimdi. Bak sana. Şimdi şuradan bir boya kalemi serisi veriyorum. Şimdi istediğin gibi boyanı yapabilirsin.
Nasıl yani?
Tamamen şunun üstüne istediğin resmini yapabilirsin. İstediğin gibi. Ve asıl sihrini göstereceğim birazdan. Bak ben de yapayım.
Göstersene.
Mesela ben de çiziyorum böyle. Ya da işte bir tane top yaptım böyle. Ya da bir tane kalp yaptım.
Sihirini göster. Çok merak ediyorum.
Sihiri. Şimdi çizdik değil mi bir sürü şey?
Ha.
Çizdik. Ya da mesela ne yapacağım biliyor musun? Sana bir tane soru soruyorum Efe. 4 5 daha kaç eder? Yaz bakalım.
9.
Yaz bakalım. Aferin sana. Şimdi sihirini göstereceğim. Bekle beni. Bakalım Efe'nin silgisi neredeydi? Hemen bulmamız lazım. Emir de uyuyor burada ama İnşallah bulabiliriz. Bakın Emir de burada uyuyor. Sessiz olmalıyız. Eyvah. Burada yok. Oyuncakların arasında. En iyisi bir tane ıslak mendil alalım. Tamam. Efe, ıslak mendil getirmek zorunda kaldım. Silebiliriz bak, yazı bir süre sonra gidiyor.
Ne oldu şimdi?
Sildim ve geçti anneciğim.
Aa.
İstediğin gibi yazabiliyorsun buraya. Ama tam silmedik. Ellerimiz o yüzden yeşil kaldı. Orayı tamamen temizleyip istediğin gibi silebiliyorsun. Yani mesela burada çok kolay matematik alıştırmaları yapabilirsin. Çok kolay yazı yazabilirsin.
Aa, evet.
Bir tane daha var. Bak bu da öyle.
Aa.
Evet. Bu da şeffaf. Mesela altındaki, bak mesela gel. Şimdi bunu yapıştırdım. Aşağıya doğru çek sen de. Ha. İndir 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 indir.
Bu daha mı büyük?
İndir indir indir. Hayır. Tamam, yapıştırdım mı her yerden? Şimdi kalemini al. Tahta kalem al. Sanki daha iyi olacak. Yaz bakalım. Ne?
Ne?
<laughs> Sanki tahta kalemle daha mı iyi oldu? Ha?
Evet.
Güzel bir şeyler yap bakayım. Efe yaz mesela. Güzel bir Efe. Evet. Çok güzel oldu. Demek ki asıl boya kalemleriyle değil de tahta kalemleriyle daha güzel olurmuş, değil mi? Değil mi Efe?
Evet.
Efe Pro. Ama şu tahta silgini de bulsaydık süper olacak. Dur bakayım, ıslak mendil neredeydi? Islak mendilimizle bir deneyelim. Islak mendil de siliyor da bak. Gördün mü?
Oo, hiç renk bırakmadı.
Evet, ıslak mendil de gene siliyor da arkadaşlar.
Silgi daha mı iyi siler?
Silgiyle
Ama bunu silgi silmez.
daha rahat sil.
Silgi kirlenir.
Bak gördün mü? Hiç daha yazı tahtası yani kalemiyle daha güzel oldu. Sil sil sil. Heh. Hemen siliniyor değil mi?
Evet.
Süper bir şey değil mi sence?
Evet. Çok iyi.
Emir uyanınca Emir'e de gösterirdik Efe ama Emir ne yapar biliyor musun?
Onu parçalar.
Şu kalemi, hayır şu kalemi alır. Evet, şuradan başlar. Sonra bu duvara gelir. Duvarı da boyar.
Babam da onu keser. <laughs>
<laughs> Baba da kırt kırt yapar onu.
Vallahi.
<laughs> Beğendin mi gerçekten?
Çok güzel.
Sevindim. Burada alıştırmalar yapacağız, tamam mı? Emir abi nerede anneciğim? Ay Emir bu ne? Ne güzelmiş. Çok güzelmiş Emir. Oyuncağını mı kırdın Emir? Tut bakayım. Tut bunu, ver onu bana. Ver bakayım. Ben bunu sonra takarım, tamam? Dur ben abiyi bulayım. Abi nerede ya? Efe. Ha, Efe buradaymış. Oo, çok hızlısınız Efe Bey. Aa, kornasını ne zaman yaptırdınız bakayım?
Bak. Bir dakika.
Oradan mı?
Konuyu değiştirdim.
Nasıl?
Oh.
Kaç çeşit kornası var ki?
2.
Dönebiliyor musun etrafında? Dön bakayım.
Geri geri git. Geri geri git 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 git. Peki yukarı doğru git şu tarafa.
Köpek var.
Nerede köpek var? Bakayım. Ay evet, bir onun yanına gidelim mi?
Hayır, hayır.
Anneciğim korkma, sana bir şey yapmaz ki. Ha?
Gitmem.
Benim etrafımda mı döneceğim böyle? <gasps> Dikkat et. Bak çok hızlı gidiyorsun.
Çok çok fena ses bunu.
Evet çok hızlı gitti. Dikkat etmelisin.
Bak şöyle. Bak böyle yaptığında bu tarafa dönüyor. Böyle yaptığında bu tarafa dönüyor.
Ha.
Böyle ikisini buraya çevirdiğinde böyle gidiyor. Böyle yaptığında arkaya gidiyor.
Ha, geriye gitmek için geriye doğru itiyorsun. İleriye gitmek için ileriye doğru, öyle mi?
Dikkatli dikkat.
Efe. Peki bir şey soracağım. Onları çıkartsak şu anda hoverboard'u tek başına kullanabilir misin?
Sıkıntı var çünkü burada şu çizgiler var ya, onlardan kullanan olmaz.
Tırtıklardan mı?
Evet.
Olur anneciğim bence ya.
Hayır, üç teker.
Hiç...
Bir tane teker var burada.
Peki hiç etrafımızda yok mu? Bakayım.
Hoverboard etrafımızda yok.
Aa evet. Etrafımızda hiç yok.
Scooter, bisiklet falan var.
Evet anneciğim. Dikkat et. Çok hızlı gitme. Ama annem çok hızlı gidiyorsun ve bence bu tehlikeli bir şey ben. Biliyorsun değil mi?
Allah, köpek geri çek. Köpeği görünce geri çekiliyor. Bak şöyle geri çek.
Ben gideyim bir de bir Emir'e bakayım, tamam mı?
Tamam, ben de geliyorum.
Yürü sen de hadi bu taraftan.
Annemler ne?
Yürü ilerle ilerle parkın oraya. Heh, yürü parka parka. Parka parka gittiler. Heh. Bakayım Emir ne yapıyor ben.
Çok kötü bakıyor, ben de gidelim.
Ben Emir kim kötü bakıyor?
Köpek.
Bakayım.
Allahu Ekber.
Annem baksana hiçbir şey yapmıyor.
Bir şey diyeceğim, yavaş gideyim mi burada?
Ah havladı. Bak havladı. Efe. Efe. <laughs> Efe kaçtı. Efe gel buraya, korkma, bir şey yapmaz köpek.
Ödü valla kovalarsa çok kötü olur.
Hayır annem kovmaz. Ben bir Emir'in yanına gidiyorum. Bakayım ne yapıyor.
Ben de geliyorum.
Gel sen de gel.
Ben tutamam ama.
Kal sen burada, gelme. Emir ne yapıyorsun anne? Hadi kay bakayım, kay.
Oha.
Görmedim bile onu.
Aa.
Ucu. Kaydığını da göremedim. Bir dahaki kayışını çekeyim. Kullan hadi sen kullan.
Buradan kayısı.
Ha? Tamam anne buradayım, kay. Efe o aşılı köpek ısırmaz. Şarjı bitecek. Hadi şarjı bitecek.
Efe o tarafa doğru git gel.
Emir gidiyor. Bırak gitsin.
Samsun'da.
Tamam kızım.